Geç şorta.
City geldi, City geldi. Bas yanıcıyı. Helal.
Ama açtım beni satma.
Helalsin be.
Helal. O AWP'yi getir bana Barbaros.
Rahat olun.
Short var.
Gel çabuk.
Lan Uğur.
Abi görmedi adam şeyin üstünde.
Uuu.
Show your body.
Bu ne lan? <laughs> Adama bak.
Açtı abi açtı. Yok çık.
<clears throat>
Geçti.
Birini vurdum amına.
Öldü. Uğur long var Uğur.
Tamam. Sen tara abi. Tara tara. Ha.
Oh be.
Vurun bu arada.
Çık dışarı.
İkisi de abi.
Granit yerde vardı lan kapıda.
6 mermi.
Siktir.
Helal lan.
Helal lan.
12'ye 1'den oyunu nereye getirdiler? 11'e 1'den.